Birer yiğit oldunuz sanırım.
Yani olduk.
Kaç senedir Sivas'tasınız?
İki buçuk senedir buradayız biz.
Sivasspor tutuyorsunuz.
Sivasspor tutuyorum ben.
Maça mı gidiyorsunuz?
Yok, maça şu an gitmiyorum. Şu an kütüphaneye gidiyorum. Gidecektim de ama olmadı.
Maç kaç kaç biter?
üç bir biter.
Kim kazanır?
Sivas kazanır tabii de.
Hafta içi oynanacak kupa maçında kim kazanır?
O da Sivas kazanacak. Eminim ben.
Son olarak Sivasspor e, yiğidolarına bir şey söylemek ister misin?
Hazır olun. Her zaman arkanızdayız. Kazanacağız.
Maç kaç kaç biter sence?
Valla ben e, çocukluktan beri Fenerbahçeliyim ama Sivasspor'umuz kazansın isterim. iki bir bizim olsun.
iki bir mi olsun?
Evet.
Kazanır mı sence?
Valla inşallah kazanır diyorum.
Hafta içi de kupa maçı var.
Yani dediğim gibi Fenerbahçe geçen hafta yenildi benim bildiğim kadarıyla. İnşallah bugün Sivasspor'umuz alır maçı. İyi olur yani.
Maçı var. Kaç kaç biter maç?
üç iki Fener.
Fener mi?
Evet.
Sivasspor kazanmasın mı?
üç bir. Hayır.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Fenerli olduğu için.
Sen?
Bence Fener yener.
Nerede?
üç falan.
Hafta içi de kupa maçı var bildiğiniz üzere.
Kimin maçı var?
Kupa maçı Fenerbahçe ile.
Yine Fenerbahçe.
Yine yener.
Hep Fenerbahçe mi yener?
Yani belli olmaz. Diğerini Sivas alabilir.
Sivassporlu değilsiniz sanırsam.
Sivas Sivaslıyım ama Fener'i tutuyorum.
Kaç kat biter sence?
Sivasspor üç bir alır.
üç bir alır mısın?
Aynen.
Hafta içi oynanacak kupa maçı var.
Onu yeniliriz de bunu alırız.
Bunu almaya mı gidiyoruz?
Aynen. Lig bizim.
Şimdi bugün Fenerbahçe ile oynanacak bir maç var. Kaç kaç biter sence?
üç bir Sivas alır.
Sivas mı alır?
Tabii ki.
üç bir bir de.
Tabii ki.
Sivas Spor, e, Sivasspor taraftarı desteğini gösteriyor mu?
Ya gösteriyor da çok da değil yani.
Hafta içi oynanacak kupa maçında neler düşünüyorsun?
Kupa bizim. Geçen sene gibi bizim. Yani lig olmasa bile kupa bizim.
Merhabalar. Sivasspor'u soruyorum. Maça gidiyorsunuz. Abi kaç kaç biter maç?
Maç mı? Sivasspor iki bir yener.
iki bir yener mi? Hafta içi oynanacak kupa maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Kupa maçı da herhalde Fener kazanır.
Fener mi? Bugün taraftar desteğini gösteriyor mu? Bence istasyon boş gibi geldi ama.
Ya biz Sivasspor taraftarıyız da genelde bu kalabalık Fenerbahçe'yi seyretmeye gelenlerin kalabalığı ya.
Biz Elazığ'dan geliyoruz. Yani Fenerbahçe taraftarıyız ama Elazığ bizim, Sivas bizim e, şehrimiz olarak düşünüyoruz gerçekten. Sivas taraftarıyız aynı zamanda. Ama Fenerbahçe'nin alacağına inanıyorum.
Sivasspor almasın.
Alsın alsın o da alsın. Yani Fenerbahçe'nin şampiyonluk için ihtiyacı var diye düşünüyorum. Ama e, Sivas'ın bir tane alacağını düşünüyorum, atacağını düşünüyorum. iki bir Fenerbahçe alır diye düşünüyorum.
Hafta içi de oynanacak kupa maçı var bildiğiniz üzere.
Evet.
Kupayı kim alır?
Kupada Sivas'ı düşünüyorum.
Valla Fener alır.
Fener mi alır?
Ben Sivasspor tutuyorum ama Fener güçlü takım ya.
Hafta içi de oynanacak bir kupa maçı var.
O bak o maçı Sivas alır.
Kupa maçını Sivas alır.
Evet.
Bunu o zaman Fenerbahçe alsın.
Evet.
Kupa maçını da bizim alalım.
Evet. Evet. Ya zaten görüntü öyle biraz yani.
Peki Yiğidolara bir şey söylemek ister misin?
Ya bol şans diliyoruz ha.
Peki, teşekkürler.
Maç kaç kaç biter?
Neyle ilgili konuşalım? Vallahi şu an bilmiyorum da yani inşallah alırız diye düşünüyorum. Yani çünkü bayağı alıştı takım. Yani galibiyet bekliyoruz. İnşallah olur.
Kaç kaç olur sence?
Yani iki bir falan bitebilir diyorum.
Kim kazanır?
Vallahi inşallah Sivas kazanır diyorum. <laughs> Temennim yönünde.
Hafta içi oynanacak bir kupa maçı var.
Aynen, o da şey, o da sıkıntılı da İnşallah onu da almaya çalışırız yani Fenerbahçe güçlü bir takım yani sonuçta. Yani bizi zorlayacağını düşünüyorum. Ama temennimiz bizim almamız.
Sen maça gidiyorsun sanırım.
Aynen.
Ben seni tutmayayım çok fazla. Son olarak Yiğit olarak buradan bir şey söylemek ister misin?
Yani destek vermelerini, maçta bağırmalarını istiyorum yani. Genelde bizim taraftarımız izlemeye geliyor açıkçası yani. Bağırıp e, taraftarın destek vermesini isterim yani.